Arkadaşlar merhabalar. Saratoga tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Tablomun çıkarttığı, ön planda tutabildiğim safkanları aktaracağım. Yani her yarışı bulma ihtimalimiz yok tabi haliyle. Ama bazı yarışlarda isabetli sonuçlar alabiliyoruz. O tek olabilir, kazanabilir dediğim ayaklar oluyor. Geliyorlar da ama gelmeyen yarışlar da oluyor. AGF'lerde sürpriz çıkan atlar da oluyor. İşte burada kurgu meselesi artık bundan sonrası. Hepsini bilecek bir halimiz haliyle yok. O yüzden dikkat edin, gene de önerdiğim safkanları ön planda tutmaya çalışarak güzel kurgular oluşturabilirsiniz. Tabi bütçenizi aşmadan, her zaman söylediğim olay bu. Programı güzel Saratoga'nın, seyirlik yarışlar, açık yarışları var. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Birinci koşu Maiden. 1 ve 9 AGF'ler, birinin kazanması normal sonuç olur. Bir handikapsız, biri yüksek handikaplı olan at. 1, 9, 9, 1 Grat Ortiz, Luis Saez. Yine çıkan atlar yok, olacak mutlaka. Pist değişikliği şimdilik yoktu. Artık onlar olursa da gereğini sizler yapacaksınız. İkinci koşu şartlı mücadele. Zor bir yarış gördüm. 5 nolu safkan, bu gruba düşen safkan sürpriz yapacak atlardan dediğim bu safkan sürprizini yapabilir. 6-8 yaşına rağmen bir ikincilik almış kalite handikap puanıyla ve yukarıda 2. Bu da kazancı olan, en azından koşar durumda gördüğüm kalite handikap puanıyla bu yarışta şanslı olabilecek, bence şanslı olan safkanlar. Diğer atlar artık 8, 4, 3, 7, 1 bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. Birbirlerine yakın çıkıyorlar bu şartlı yarışta. Üçüncü koşu şartlı dişi 6 ve 5 nolu safkanlardan biri kazanabilir görüşündeyim. Ancak grubunda kaliteli atı var. Dördüncülükler almış. Bunlar 4 yaşında avantajlı atlar. Ekürlerden 8 arkadaşlar. Bu 3 safkandan birinin kazanması normal sonuç olur. Mesafe uzun. Bu dörtlü dişilere yarar bu şart, bu mesafe. Dışına da çıkabilir. Kalite puanı yüksek veren 3 var, 7 var. Bunların yazımını size bırakırım artık. En azından bunları göstermiş olabilirim. Olayım. Dördüncü koşu opsiyonlu satış. Bu da şartlı. 3 yukarılar, üçlükler yok. 2 nolu safkan. Son üçüncülüğü gruptaki kalite handikap puanıyla tek olabilecek bir safkan durumunda karşıma çıktı.
Gene bu yıl ikincilik almış, yarış dönüş yapmış. İkinciliği de iyi anlamına gelir. 3 bu atın rakibi olur. 5'i de sürpriz olarak öneririm arkadaşlar. Bunların dışına çıkmaması gerekir ama şartlı yarış 1, 4, 6 tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. 5. koşu Maiden dişi tekrar. 1 nolu safkan ekürülerden bir yüksek handikaplı safkan bu yıl iki yarış görmüş. Erken yarışlarına başladığı için avantajlı aslında bir sıkıntı göstermiş anlaşılan ki ikincilikten sonra bu seneki iki yarışı bu atın daha erken gelişim gösterdiğini söyler. Favori kazanabilir, tek olabilir. Bir nolu safkan. 7. Bu atın görebildiğim tek ciddi rakibi durumunda. Ki birinde ekürüsü Irat Ortiz'di. O da aynı. Geçen sene bir yarış görüyor. Bu sene tekrar yarış görüyor ki handikapı düşük olsa da bunlar avantaj olur. Yukarıdaki 8 gibi mesela ama bunun da handikap puanı düşük tabii. İki safkandan biri kazanır, bir tek olabilir. Altıncı koşu şartlı mücadele. 3 yukarı 1800 metrelik bir çim yarış. Güzel bir yarış. Burada hani çok ata ihtiyaç olur böyle şartlarda ama burayı az atla geçerseniz şablonlarınız ya da altılı ikramiye bulma ihtimaliniz çok yüksek olur. Hani şansınızı değerlendireceksiniz böyle yarışlarda. Çoğu kupon burayı çok atla geçmeye çalışacaktır. Kalabalık ve zor yarış. Yani birbirlerini geçebilecek atların bir araya geldiği bir yarış. Önerim burada ekürlerden bir nolu safkan Tyler diğer ekürüye de deklare durumunda bir yarışta kalırsa çıkmaz ise çok şanslı koşar durumda gördüm. Sebebi 5 yaşında. Yaş avantajı ve kalite handikap puanı, bu seneki gördüğü bir üçüncülük yarış görüp üçüncü olması ben de çok fazlasıyla şanslı koşar durumda çıktı. Buna benzer gene bir safkan yukarıda formda safkanlar grubu içerisinde 5. Bu atları değerlendirmeye alın arkadaşlar. 1, 5, 1 favorim kazanabilir bu zor yarışı. Dediğim gibi burayı azat geçerseniz de ikramiyeye daha çok yaklaşırsınız. Tabi bu atlar gelirse. Zaten bunlar gelmezse de sürprize açık bir yarış. 9, 4, 6, 2, 10, 11. Görebildiğim safkanlar bunların dışında. 7. koşu açık 2 ise şayet ki açık 2 yani bizdeki grup 2'nin ayarında bir yarışsa favori eksik koşabilir bu yarış şartında. 8 nolu safkan Irat Ortiz de grubun en kaliteli atı tek olabilir. Kazanabilir bu safkan. Görebildiğim bu. 6 rakip olur. 2 sürprize öneririm.
Varsa diğer atlardan tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz. Irad Ortiz açık yarışta boş at binmez diye tahmin ediyorum ki Luis Saez öyle. 8. koşu tekrar açık yarış. 8 nolu safkan AGF, haklı olarak AGF en formda safkan, kazancı en yüksek safkanlardan biri formda olduğu için kazanabilir, itirazım yok. Sürpriz arayan arkadaşlara 7'yi, çok sürpriz ganyanlı at arayan arkadaşlara da 5 ve 8'i öneririm. Ki bir de var bunların içerisinde. Yani yeriniz varsa yazın derim. 9. ve son koşu, bu da açık 3. Favori plase bitmesi beklenir açık 3'lerde. 6-4 yaşında, 7-11, 7 yaşında biraz dezavantaj teşkil etse de kazanabilirler. İtirazım yok. Bu yarışta favorim bu sene ikincilikler alan, kaliteyi düşürmeyen diğer Ortiz kardeşim bindiği 2. Bence bu da kazanabilir arkadaşlar. 6 yaşında bu safkanda tek olabilir. Hani siz de tekrar kontrol edersiniz. Benim tablomdan çıkan bu. 12. 2 yarış kazanıp devam ediyor. Formda safkan. Rakip 7. 7 yaşına rağmen formda safkan. Irad Ortiz. Bunlar rakip olacak atlar. 11, 8, 8, 11 sürprize önerebileceğim safkanlar oldular. Diğer atlar var. Kalite puanı yüksek veren atlar da var. Çok at da söylemek istemiyorum. Yeriniz varsa tuttuğunuz atları işaretleyebilirsiniz. Saratoga bugün ben de böyle çıktı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar da şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.